Ha? 3, 2, 1.
Ay kalbim iniyordu valla.
Hocam kalbe indiyse iyi ama aşağı tarafa gittiyse paçadan akıyordur valla.
Neredesiniz siz ha? 20 dakikadır burada sizi bekliyorum.
Hocam ders saati 9:20 yazmışsınız.
Herkese mesaj attım, okumadınız mı?
Nereye attınız hocam, mesaj falan yok.
Nasıl yok ya? Facebook'tan özel ilettim herkese.
Facebook mu? Facebook en son benim nenem kullanıyordu. O da rahmetli oldu.
Ömer sen uyuyor mu?
Lan portakal kafa. Uyuduysan nasıl girdin derse Totoş? Bizi mi kandırıyor?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Al ulan o zaman.
Neyse, sesini 5 dakika kapatıyorum. Bu da sana ceza olsun.
Hocam dur.
Sen de ister misin Tiki? Ömer kuzenini ara, derse gelsin.
Tamam öğretmenim. Günaydın öğretmenim.
Çekil! Tost yap da ye oğlum, acıktım ya. Aa sen dersliydin değil mi lan? Pardon hocam.
Neyse yürü kendi masana, açıyorum sesini.
Günaydın öğretmenim.
Hocam! Hocam!
Ne var DS, ne var?
Hocam, hele varsa bir çay bardağı toz şekerinizi alabilir miyim?
Oğlum bardağı ekrandan mı vereceksin? Nasıl vereyim şekeri?
Siz vereceğim derseniz ben gelirim, sıkıntı yok.
Dersin ortasında şeker istemeye utanmıyor musun sen ha?
Az önce şekeri nasıl vereceğim dediniz. Yoksa yok deyin. Allah Allah.
Günaydın öğretmenim.
Oo, bizim peynir tenekesi de uyanmış kahvaltı ediyor.
Kusura bakmayın öğretmenim. Kahvaltı edememiştim de.
Kusur mu? Ulan resmen masanı Osmanlı kahvaltısı kurmuşsun geveş malina.
Günaydın öğretmenim.
Ne bağırıyorsun lan, ne bağırıyorsun?
Neyse!
İnşallah mikrofonun kısılır.
Amin.
Bir daha sesi yüksek çıkan olursa dersten atacağım, haberiniz olsun.
Atacağınız mı?
Pekala çocuklar, artık dersimize başlayalım. Bir saniye çocuklar, tebeşirleri alıp geliyorum.
Sarp bak yeni mikrofon aldım. Hem de kablosuz. Vay canına, kaç paraya aldın?
Enayi onlar çok pahalı. <laughs>
Hayır hiç de bile ucuz aldık.
Lan sen daha 100'den fazla saymayı bile bilmiyorsun. Ne kadar olduğunu nereden bileceksin?
Bence çok güzelmiş mikrofon Ömer. Bence çok güzelmiş mikrofon Ömer. Ya benim sesim öyle çıkmıyor bir kere.
Senin sesini çıkartan bir varlık var, o da Aksi ya.
Geldim çocuklar, siz de defterlerinizi çıkarın bakalım.
Öğretmenim tuvalete gidip gelsem olur mu?
Oho! Bu da okulda ayrı tutuyor, evde ayrı tutuyor.
Sus teyze. Sadece küçük tuvaletim geldi.
Sus DS mi? Yaktım oğlum seni, bekle.
Tamam Ömer, biz seni bekleriz.
Hayır.
Sen git gel.
Şey aban.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Su almaya kanka.
Nereye gitti?
Bay bay. Bay bay.
Tamam öyle de bir şey al bir tane.
Bana da bir dondurma.
Bırak be oğlum sürsün.
Dondurma yok.
Ne güzel işte ders kaynıyor be
Para verin.
Dondurma dondurma.
ya.
Bana da bir dondurma.
Neyse ben yazmaya başlayayım. O zamana kadar Ömer
Cam yanmıyor mu?
Bana iki dondurma.
Allah Allah.
Anne.
Almam he. Al.
Anne bir dondurma.
Dondurma yok. Aralık ayındayız.
Bana verme.
Haydi.
Dondurma yok. Teşekkür ederim.
Ben de
Ne
Dondurmalar kalktı.
Ya lütfen.
oluyor?
Akşam ne yedim o zaman?
Ha, o zaman kar yoktu. Bugün kar yağacak.
Lütfen.
Hayır hayır, başka bir şey iste.
Ama daha böyle.
Bir tane cips alabilirsin sana.
Aa, anne hoca doktor cips yasakladı.
Başka bir... Hayır, cips yasak, başka bir şey yok.
Dondurma.
Tabii bir tane küçük dondurma al.
Dondurma değil mi? Tamam.
Allah Allah.
Tut halası.
Ama kornetto.
Ben tencereye alayım.
Sus lan pezevenge bak ya.
Cornetto alsın. Anne cornetto oraya Tam Oreo'lu cornetto işte.
Kornet'in oraya diyorsun işte. Tamam, oraya yazılı üzerinde.
Cornetto dersem anlıyorum abi.
gelir zaten.
Korkmuyorum kanka. Havaya aldım. Oradan yürüyerek gidiyorum. Şuradan aldım 600 lira.
Lan! Hanginiz saldı lan, çabuk söylesin. Artık nasıl saldıysa mikrofondan yankılandı arkadaş.
Arkadaşlar ben haberiniz olsun, ben annemden konuşuyorum. Bir dakika. Annem.